Kur'an-ı Kerim'de, daha önce gelmiş olan İncil'de, daha önce gelmiş olan Tevrat'ta ve en başta gelmiş olan kitap olarak gelmiş olan Zebur'da Allahu Teala bir ebediyet aleminin var olduğunu, bizim oraya yönlendirilmekte olduğumuzu, bu dünyada imtihan edilmekte olduğumuzu bildirir. Bu da yetmez, yüz bini aşkın elçisiyle bize hep kopya verir, tüyo verir. Aman şunu yapma, şunu yapma, şunu, çünkü yolda düzgün git. Ve bu da yetmez, son elçisiyle bize emretmiş olduğu günde beş vakit namazda her rekatta ihdina sıratal müstakim bize tekrar ettirir. Ne demek? Allah'ım bizi doğru yola hidayet et. Nedir o doğru yol? Sonsuza giden yol. Sapacağın, çıkmaz sokaklara gireceğin, kala kalacağın yol değil. Sonsuza gideceğin yol. Evvela sevginin mahiyetini bilmek gerekiyor. Sevgi ne? Yalnızca insana mahsus bir keyfiyettir. İnsan dışındaki canlılarda sevgiye benzer bir takım meyiller, temayüller, yakınlaşma güdüleri vardır ama saf manasıyla sevgi insana hastır ve insana sonsuz olarak verilmiştir. Bizim bütün latifelerimizin belli bir sonu, hududu vardır. Ancak sevmenin sonu yok. Allahu Teala'nın insana sonsuz olarak bahşettiği tek yetenek sevmek kabiliyetidir. Bunun sonu yok. İşimizi severiz, eşimizi severiz, aşımızı severiz, parayı severiz, vatanı severiz, arkadaşımızı, dostlarımızı severiz, severiz de severiz, bitmez. Bitmiyor. Çünkü sonsuz. O kadar çok her şeyi seviyoruz ki bitmiyor. Bir kahvaltıyı bile sevmeden yapamayız. Peki bu kadar sonsuz, sonu olmayan bir yetenek niçin insana verildi? Varlığı sonsuz olana harcansın diye verildi. Sonsuza harcansın diye verildi. Oysa biz pek çoğumuz bunu suistimal ederiz, sağa sola harcarız, çer çöpe harcarız, geçer gider. Bu kadar sonsuz bir yeteneğimizi fanilere harcarız. Dünya sevgisi de bunların başından geliyor. Geçici olan şeye sonsuzu veriyoruz. Sonsuzu faniye harcıyoruz. En'am suresinde Allahu Teala Hazreti İbrahim'den bahseder. Orada Hazreti İbrahim'in bir sözünü nakleder, ayet içinde geçer. İbrahim dedi ki, La uhibbul afilin. Batan şeyleri sevmem. Sevmek sonsuzdur. Öyleyse sonu olan şeye harcama. Faniye harcama. Değmez. Yazık. Bu kadar muazzam bir yeteneği bitip tükenecek, geçip gidecek, bir gün sönecek olan şeylere harcamak, boşa harcamak olur. Bunun için mi verilmişti bu sana? Varlığı sonsuz olana yöneltilsin diye verilmişti ama biz fanilere harcıyoruz. Gönül dediğiniz şey bir tahttır ve tek kişiliktir ve orada sultan oturur. Biz tahtta oturtmadığımız soytarı kalmamıştır. Saray soytarısını getirip tahtı padişahın yerinde oturtturuyoruz. Yanlış. Kötüye harcıyoruz. Kötüye harcadığımız için de, yanlış yaptığımız için de bunun azabını çekiyoruz. Bu kadar hicranlar, ayrılıklar, hayal kırıklıkları, bu dünya hayatında çektiğimiz bütün ıstıraplar bize verilmiş olan sonsuz sevmek yeteneğinin yanlış kullanılmasından ötürüdür. Dikkat ederseniz en büyük acıyı hep sevdiklerimizden çekeriz.
Sevdiğimiz için çekeriz. Çünkü Allah bu yeteneği kendisine yöneltilsin diye verilmiştir. Biz ise kötüye harcarız. Bu noktada tasavvuf. Bir tasavvuf büyüğünün tasavvuf tanımı şöyledir. İçimizdeki gönül pusulasını asli Kabe'sine yöneltmenin yoludur tasavvuf. İçimizdeki sevmek yeteneğini gerçek kıblesine yöneltmenin yolu, usulü, metodu, ekolü, mektebi tasavvuftur. Ve dünyanın en zor işidir, onu söyleyeyim. Dünyanın en zor işi, çünkü sevmek kadar irade dışı bir şey yok. İradenizle olmuyor bu iş. Dolayısıyla iradenizle olmayan bu işi iradeyle rayına oturtmak imkansız adeta. Doğal olarak Allah'ın yardımı lazım. O yardım edecek. Onun yardımı da nazar ehli olan sevgili kullarıdır. Gönül ancak nazar ile rayına oturur ve kendi kıblesine döner. Yoksa sağa sola meyletmekten kurtulamaz, dünyayı sevmekten kurtulamaz ve hicranlar, ıstıraplarla dünya hayatı geçer. Öbür tarafta da hesap vermek zorunda kalır. Dünya sevgisi. Dünya nedir? Sevginin mahiyetinden kısmen bahsettik. Dünya nedir peki? Dünya kelimesi deniden geliyor. Arapça düşük demek, aşağılık demek, aşağı demek. Deni, dünya, edani hepsi aynı kökten geliyorlar. Aşağılık yer, düşük yer. Nitekim ayet-i kerimede esfel-i safilin diye geçer. Aşağıların aşağısı. İnsanı en güzel bir kıvamda halk ettim, aşağıların aşağısına indirdim. Hakikaten de yaratılışımıza, fıtratımıza, içimize yerleştirilmiş olan cihazlara, latifelere baktığımız zaman görürüz ki biz ot gibi ya da hayvanat gibi bu dünyadan çıkmış bir şey değiliz. Yukarıdan indirilmiş bir şeyiz. Bu dünyaya indirilmiştir insanoğlu. İnsan dünyadan çıkmış değil. Dünyaya indirilmiş. İndirilmek ne demek? Yani benzetmek gibi olmasın. Şu anda İstanbul'dayız değil mi? İstanbul'dan e, Anadolu'nun en ücra kasabasının en ücra, kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyüne sürgün gittiniz. İşte bu dünya böyle. Bu dünya böyle. Hazreti Adem'den beri bu sürgünü bütün insanlık yaşamaktadır. İnansın, inanmasın. Kafir, Müslüman, mümin, gayrimüslim ne olursa olsun her insan, insanlık itibarıyla bu dünyada olmanın ıstırabını çeker. Bu ıstıraptan da kurtulabilmek için bin bir yol dener. Ne çılgınlıklar yapar, neler neler yapar ki bu ıstırabı, içindeki boşluğu, içindeki gurbet hissini dindirebilsin. Çoğuları çok sapkın şeyler yaparlar, intihara giderler, kumara dalarlar, uyuşturucuya dalarlar. Nedir? Nedir? Derdin ne? Sen neden kurtulmak istiyorsun? Bir derdin var senin. Çünkü insansın. İnsan halk etmiş. Yerin burası değil. Olmamız gereken yer burası değil. Bizim olmamız gereken yer burası değil. Çünkü bize verilen iştahlar, arzular, istekler sonsuz. Onların tamamının tatmin edilebileceği bir alem lazım bize. Oysa bu alem bir insana bile yetmez. Dar, küçük. Düşünün ki Yerle gök arasına tıkılmış vaziyetteyiz. Yemek, içmek, nefes almak, türlü ihtiyaçlarla etrafımız kuşatılmış ve yer çekimiyle ayaklarımız yere mıhlanmış. Adeta bir kartalı çok küçücük bir kümese tıkmışlar. Dünya hayatı bu. Yaratılışımız hürriyet istiyor ama bulunduğumuz yer hiçbir şekilde buna izin vermiyor. İnsandaki ıstırap budur. Mutlak mutluluk bu dünyada mümkün değil. Öyleyse mutlak mutlu olabileceğimiz bir yer vardır ki biz böyle yaratıldık. Yoksa Allahu Teala haşa abes iş yapmaz, boş iş yapmaz. Bizi böyle yarattığına göre bizim isteklerimizin, arzularımızın, iştahlarımızın sonsuza kadar tatmin edileceği bir alem vardır. Ve bunu kendisi haber veriyor. Allahu Teala kendisi defalarca vaat etmiştir. Söz vermiştir ki o asla vaadinden dönmez. Defalarca Kur'an-ı Kerim'de, daha önce gelmiş olan İncil'de, daha önce gelmiş olan Tevrat'ta ve en başta gelmiş olan kitap olarak gelmiş olan Zebur'da Allahu Teala bir ebediyet aleminin var olduğunu, bizim oraya yönlendirilmekte olduğumuzu, bu dünyada imtihan edilmekte olduğumuzu bildirir. Bu da yetmez, yüz bini aşkın elçisiyle bize hep kopya verir. Tiyo verir. Aman şunu yapma, şunu yapma, şunu. Çünkü yolda düzgün git. Ve bu da yetmez, son elçisiyle bize emretmiş olduğu günde beş vakit namazda her rekatta ihdina sıratal müstakim bize tekrar ettirir. Fatiha'da geçer. Her rekatta okuruz bunu. Ne demek? Allah'ım bizi doğru yola hidayet et. Nedir o doğru yol? Sonsuza giden yol. Sapacağın, çıkmaz sokaklara gireceğin, kala kalacağın yol değil. Sonsuza gideceğin yol. Ebediyen tatmin edileceğin, bu dünyadaki bütün ıstırapların hepsinin merhemi olacak. Hepsinin çaresi olabilecek bir aleme gideceğin cadde sırat-ı müstakimdir ve o caddenin başta gidenin son peygamberdir. Ona, onun peşine takılıp gitmeye çalışıyoruz. Dünya sevgisi e, şuursuz, emelsiz, gayesiz, hedefsiz olursa dünyaya tapılmış oluruz ki çok yazık olur. Dünya bir put olur. Allah ile aramızda perde olur. Allah'ı bırakıp dünyaya yönelmiş oluruz. Peki bu demek midir ki dünyadan vazgeç? Hayır, hayır, bu o demek değil. Bu o demek değil. Dünyada kalıyorsun, mecbur dünyayı göreceksin. Burası bir bekleme salonu. Var burası. Bekleme salonuna bekleme salonu gibi muamele et. Orayı misafir odası zannetme. Yayılıp gevşeme. Orada kal ebediyen bırakmazlar zaten. Yolcusun. Ne? Yayılıp kalmanın yeri burası değil. Sevmenin adabını, usulünü büyüklerimiz bize tabi Allah'ın Resulü ile bildirdiği şekliyle bildiriyorlar. Kulu kul gibi sev, Allah'ı Allah gibi sev.
Mesela Allahu Teala'yı bütün varlığınızla, bütün hücrelerinizle, bütün zerrelerinizle sevin, yine yetmez. O sevilmeye en layık olandır. Mevlana Celaleddin Rumi bir rubaisinde der ki, Ya Rabbi keşke ben de binlerce kalp yaratsaydın da her biriyle ayrı ayrı sana aşık olsaydım. Sen bir kalple sevilmeye yetmiyorsun. Bu Mevlana'nın sözü. Doğrudur. Bütün varlığımızla, zerrelerimizle onu sevmeliyiz. Allah böyle sevilir. Eşeddu hubben lillah ayet. Onlar, müminler, Allah'ı en şiddetli sevgiyle severler. En şiddetli sevgiyle. Peygamberi, Allah Resulü sevilmez mi? Annem babam size feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bütün etrafındakilerin her cümlenin başında söylediği söz. O sevilmez mi? Ona can feda edilmez mi? Tabii ki sevilecek ancak. Bakın Allah'ta ancak yok. Allah'ı ancaksız seviyorsunuz. Peygamberin kul olduğunu bileceksiniz. Bu kadar bir hududu var. O bir abduhu ve rasuluhu diyoruz değil mi? Kulu ve elçisidir. Önce kul olduğunu bileceksiniz. Peygamber sizin bizim gibi bir insan, bir beşer. O bizim gibi ama biz asla onun gibi değiliz. Bir beşer yaşadı, vefat etti, gitti. Bunu bileceksiniz, ona göre seveceksiniz. O bir kuldur. O bir beşerdir. Ancak kulların en güzelidir, en üstünüdür. Bir dostumun dediği gibi evet, o da bizim gibi Allah'ın kuludur ama o aynı zamanda Allah'ın gülüdür. <laughs> Peygamberi kul olduğunu bilerek seveceksiniz. Sahabileri sevmeyecek misiniz? Sevilmezler mi? Ömer, Osman, Ali sevilmezler mi bunlar? Tabii ki sevilirler. Ancak onların peygamber olmadığını bileceksiniz. Hata yaparlar. Sahabi hata yapar. Peygamber değil onlar. O derece sever. Peki mürşidinizi, hidayetinize vesile olan feyz kaynağınızı sevmeyecek? Tabii ki seveceksiniz. Ama onların ne olursa olsun sahabi derecesinde olmadıklarını bileceksiniz. Abdülkadir Geylani Hazretleri ki Sofiye'nin en büyüğü mübarek, Sultanul Evliya. Diyor ki evliyanın en büyüğü, sahabinin en düşüğü Hazreti Vahş'ın atının burnuna yapışan toz kadar olmaz. Evet, mürşidinizi sevin, sultanınızı sevin, elinizden geldiği kadar sevin, feyzinden, bereketinden istifade edin ama bilin ki sahabiler derecesinde değildir. Elbet, e, ölçü, sevmede ölçü var. İşte biz dünya sevgisinde ölçüyü kaçırıyoruz. Hata orada. Dünyayı dünya gibi seveceksin, ahiret gibi değil. Ebedi değil, bileceksin. Fanidir, sonsuzdur. Dünya ne kadar hak ediyorsa o kadar sevgi vereceksin. Yoksa yüzde yüz ruhbanlık, dünyaya sırtını dönmek yoktur. Hakkını vereceksin. Zevcenizi, hanım eşinizi demiyorum, dikkat edin.
<laughs> Zevcenizi, hanımınızı tabii ki seveceksiniz ama Allah'ın emaneti olduğunu bileceksiniz. O size Allah'ın emanetidir. Emanete hıyanet olur mu? Olmaz. Allah emanetidir ona göre. Çoluk çocuğunuzu sevmeyecek misiniz? Tabii ki seveceksiniz ama bileceksiniz. Allah'ın hediyeleridir. Sahip Allah. Onu Allah size hediye etti. Hediye etti. Bu şekilde, bu bakış açısıyla sevmenin adabı yerine getirilirse Allah'ın rızasına ulaşılır. Ama işte biz burada haddimizi aşıyoruz, dengeyi şaşırıyoruz. Dünyayı sanki ebediymiş gibi seviyoruz. Değil. Bütün hayal kırıklıkları buradan geliyor zaten. Değil. Bir iftar sofrasında bile ilk lokmanın lezzetiyle son lokmanın lezzeti aynı değil. İftar bile ebedi değil. Bakıyorsunuz bir el yavaş yavaş lezzeti geri çekiyor. Bu dünya tatmanın yeridir, doymanın yeri değil. Tatmanın yeri. Bakıp tadıyorsun ki ha neler halk etmiş bil. Sana ebediyen verecek ayrı bir yerde. Salona alındığın zaman o. Bekleme salonunda ikram bekleme. Bekleme salonunda bekleme salonundaki kadar ikram edilir. Ama bizzat huzura çıktığın zaman da ona göre iltifat ve ikram göreceksin. Bu bilinçle olduğu zaman dünyanın hakkı verilmiş olur. Ama haddi aşıp bütün hedefimiz, kıblemiz, yönümüz dünya olursa gönlümüze yazık olur, ruhumuza yazık olur, insaniyetimize yazık olur. Boşa harcamış oluruz. Son derece kıymetli, hassas bir aleti son derece kaba saba bir işte kullanmış oluruz. Hep o örneği veriyorum. E, doktorların ameliyatlarda kullandığı neşter diye bir alet var biliyorsunuz. Çok hassas bir alet. Onunla işte kesiyorlar. Sinirler filan aman bir şey olmasın. Ve çok da pahalıdır bildiğim kadarıyla o alet. Siz şimdi neşterle odun kesmeye kalkışırsanız o alet ne olur? Körelir, yazık olur. Aynı şekilde insan gibi nazenin bir varlık bütün varlığını bu dünyaya verirse yazık olmaz mı? Değil mi? Yazık olur, amacına yönelik kullanılmamış olur, hurdaya çıkar ve hurdaya çıkanın da sonu, akıbeti fırındır, ateştir, sobadır. Bu sandalye oturalım diye yapıldı. Vazifesi bu. Görevini yapmazsa bunu ne? Sobaya atarlar. Bunu sobaya atarlar. Bizim de akıbetimiz Allah'a sığınırız. Böyle olur. Bütün kainatın özeti Asr suresidir. Başta İmam Şafii Hazretleri olmak üzere İslam alimleri buyurmuşlardır ki Kur'an hiç gelmeseydi Asr suresi yeterdi. Bütün insanlığa ilahi mesaj. Diyor ki vel asr, asra yemin olsun ki. Şimdi biz Allah'a yemin ederiz. Allah bazı şeylere yemin eder. Asr ne demek? İkindi vakti anlamına gelir. Bir de yüzyıl manasına gelir. Asr. Asra yemin olsun ki insan ziyandadır, iflastadır, hüsrandadır. Vel asri innel insane lefî husr. Allahu Teala diyor, yemin ederim ki insan şu anda hüsrandadır, zarardadır. Yaratıldığı andan itibaren daima bir şeyler eksilip gidiyor insandan. Düşünün, gençlik nerede, çocukluk nerede? Bir şeylerimizi daima alıyor bizden. Bu eksilme, maddi anlamdaki eksilme daha bu ayetin belirttiği mesajın binde biridir. Her an bir şeylerimiz bizden alınmaktadır. İnsan ziyandadır.
İnsan öğütülüyor. Dünya değirmeninde öğütülüp gidecek. Fani, toprak olacak. İlla, ancak. Ha, kimler bundan kurtulabilir? İlla, illellezine amenu. İman edenler. Kime iman edenler? Allah'a iman edenler. Beni bir halk eden vardır, halimi bilir, yoktan var eden odur. Beni bu geçitten, bu dünya denilen vadiden geçiren odur. Gideceğim yere vardıran odur. Onun gücü ancak bunları yapar. Buna bir kere teslim ol. İman edenler bitmiyor. Sadece iman etmek yetmiyor. Çok büyük sermayedir. Sadece iman eden de kurtulur ayrı. İsterse affeder. İsterse affeder. Allah kime hesap verecek? İllellezine amenu ve amilus salihat. Ve salih amel işleyenler. Nedir salih amel? İşte o salih amellerin ne olduğu Kur'an ve peygamberle bize bildirilenlerdir. Dürüst olmak başta olmak üzere. Doğru olmak, merhamet sahibi olmak, sevgi dolu olmak, insanlara insan gibi muamele etmek. Namaz kılmak, oruç tutmak o Allah'adır. Allah'a namazla mı kılmayalım? <laughs> O zaten kılınacak. O borç zaten. O borç. Ama o namazın size kazandırdığı bir takım pırıltılar olmalı. Yoksa namaz sadece şekilden ibaret değil. Namazın size ne, ne diyor? Ayettir. Allahu Teala buyuruyor. Namaz kötülüklerden alıkoyar. Kötülüklerden alıkoyar. Demek ki namazın kötülüğe girdirmeme gibi bir keyfiyeti var. Nasıl alıkoyar onu bilmem. Onu müfessirlere sormak lazım. Yani namaz kılan insan hiçbir kötülük yapmayacak mı? Melek mi olacak? Hayır, öyle bir şey yok. Ama en azından namazdayken Allah'a dönmüşsünüz ya, şerrinizden millet emin en azından. <laughs> Hiç değilse namaz esnasında kötülükten sizi alıkoyar. Bu en düşüğüdür. Ayrıca namaz kılıyorsunuz ya. E, günde beş kere huzuruna çıkıyorsunuz. E, günde beş kere onun huzuruna çıkan insan çıkmayan gibi değildir. O kadar serbest, o kadar kötülüğe karşı özgür değildir. Yani yüzü tutmaz. E şimdi öğle namazını kıldık. Biraz sonra ikindi gelecek. Öğle ile ikindi arasında ben bir yanlış yapsam düşünüyorum, huzuruna çıkacağım. Nereye kaçacağım? Kaçacak yer mi var? Namaz kötülüklerden alıkoyar. Amilus salihat, salih amel dediği Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği, Resulünün tavsiye ettiği Allah'ın Resulü gibi yaşamak demektir. Salih amel budur. İnsanları az önce bahsini yaptı. İnsanı hakkı ettiği kadar değer, insana insan gibi değer vermek Allah'ın eseridir. Ota ot gibi değer vermek Allah'ın eseridir. Yunus Emre diyor ki, benim bir karıncaya ulu nazarım vardır. Karınca karınca kimin eseri? Ezip geçemez. Musa aleyhisselam rivayet olunur. Tur-i Sina'ya çıkarken Allah'la kelam edecek. Affedersiniz, bir köpek gördü. Güzel, sevimli bir hayvandı. Bazı köpeklerin gözlerinin üstünde kaş gibi nakış vardır. Aynen kaşa benzer. Gördü ve Hazreti Musa tebessüm etti. Onun o görünüşü güldürdü Hazreti Musa'yı. Allah tarafından köpek konuşturuldu. Fasih İbranice. Dedi ya Musa, sen nakışa mı güldün, nakkaşa mı?
Nakışa güldüm dese de nakkaş odur zaten. Hemen secdeye kapandı. Ya Rabbi dedi, köpeği bile konuştursam ben secde ederim. Yani bu bilinç içinde yaratılan her şeyin onun eseri olduğunu, onun hatırına insanlara davranacağını, ayarlamanı, anneye anne gibi, babaya baba gibi, öf deme diyor ya. Öf demek haram. Evet, öf ne demek? Bıkkınlık. Onu bile gösteremezsin. Efendim o haksız, geç onu. Anne baba haksız da olsa öf diyemezsin. Allah yasaklamış. Komşuya komşu gibi davranmak, yetime yetim gibi, her birine nasıl davranacağınızı Kur'an ve Peygamber ölçüsünü o kadar koymuştur ki, çok affedersiniz, bir temizlenme yerine hangi adımla gireceğimize kadar hayatın hiçbir noktasını boş bırakmamış. Ölçüsünü koymuştur Allahu Teala. İşte bu ölçülere uymak insan fıtratının muhafazası bakımından son derece önemlidir ve bunlar amilus salihattır işte. Salih amel. Bitmedi. İman edenler, salih amel işleyenler ve birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler. Hak ne demek? Doğruyu. Doğru olan neyse o, hatır gönül yok. Böyle yapman gerekiyor. Bu Allah'ın rızasına uygundur. Yapman gereken şey, tavır, duruş senin zoruna da gitse, nefsine de hoş gelmese bunu yapmalısın demektir. Birbirimizi buna zorlamalıyız. Bunu yapman gerekiyor. Kusura bakma, belki hoşuna gitmiyor ama bunu yapman gerekiyor. Bitmedi. Bir de sabır var. Allah kimlerle beraberdir? Sabredenlerle. E Allah benimle olacaksa sabretmem gerekir. Ben seve seve sabredeyim. Etmem lazım çünkü o benimle olacak. Hakkı ve sabrı da. Çünkü hakkı yerine getirmek zor. İnsan nefsinin çok ağrına gider, zordur. E, dolayısıyla sabır gerekir, irade gerekir. Hakkı ve sabrı tavsiye edenler diyor. Bunları yapan o dehşetli iflastan, hüsrandan sıyrılır, kurtulur ve bunlara sırtını döneceği, bunların asla e, aklına gelmeye, geride kalacağı ebediyet alemine yol bulur. Allah buyur eder, salona alırlar adamı. Bunları anlatmak istiyorduk.